Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Mantar var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz bugün?
Mantarcım, bugün kasa açacağız seninle birlikte. Çok güzel bir limitimiz var. Çok güzel bir paracıklarımız var. Şimdi kasa açacağız. Katlamamız lazım. Biliyorsun bu mantığı artık amına koyayım. Dünyanın her yerinde görmüşsündür.
Biliyorum ama ben çok şanslı bir insanımdır.
Bak sen!
Ben senin şansını yaver getireceğim.
İnşallah şanslısındır yani. Şanssız olduğun ihtimali hiç düşünmek bile istemiyorum. Bak senden ricam, bakiyemizi görüyorsun, tamam mı? Açacağımız kasaları da ona göre söyle. Hani bir anda 500 dolarlık bir şey deme bana.
Yukarıda ben bir şey gördüm. Bir yukarı çık.
Çıktım.
Biraz daha çık. Şurada Fate Case diye bir şey var. Pembeli membeli.
Fate.
Bıçaklı. Aynen onu bir aç mesela.
Bak bu aralar sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün kızlar Fate Case istiyor. Yüksek ihtimal renk çekimi var.
Herhalde bilmiyorum. Baya güzel ama.
Tamam. Kaç tane açayım bundan? Bak 7 dolar. Bu çok değil. Senin için 10 tane bile açarım. 70 dolar.
Oy. Hadi.
Amına koyayım, ne oldu lan? Heh, tamam geldi. Haydi bak katlarsak.
Hadi bıçak çıksın.
DJ İstanbul.
Aynen. Bıçak çıktı.
Ananı sikeyim. Hiçbir şey çıkmaz.
Yarram çıktı ama.
Neyse ilk kasadan bence çok bir şey olmaz. Yani ben öyle düşünüyorum.
Tamam, senin düşüncelerin çok önemli şu anda. Giden paranın hiçbir önemi yok.
Aynen öyle. O yüzden bir altları in.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane kasa söyleyeceğim sana. Diyeceksin ki oh my god. Bu.
Bu mu oh my god? Tamam hadi açalım o zaman.
<laughs> Yok lan yok, bu olmaz ama 1,5 dolarlık adam mıyız lan biz amına koyayım. O zaman şöyle yapıyoruz mantarcım.
Ya şekil yapacaksan o zaman aç lan şu kukuri mukuri kinemes kina işte neyse artık aç onu. Beli olan.
Neyi okudun amına koyayım?
<laughs> Aynen.
Oo, senin için bir tane bundan açıyorum. 200 dolar veriyorum bak.
Aç hadi.
Bakayım içinde ne var? Iy, yarram gibi bıçak. Neyse bir şey söyleyeyim mi? Şu çıkarsa veya şu milyarderiz. Bastım.
Hadi.
DJ İstanbul.
Hadi oğlum. Ver kardeşine. Ya poh rengi verdi amına koy.
Ya olsun olsun. Vallahi bak bir şey olmaz. 50 dolar zaten şu an zarardayız sanırım.
Karı sen konuşma.
Gençler bu arada siz de oynamak isterseniz kardeşinizin promo kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Neyse kardeş, zengin olayım, hepinize buz parmak. Ya 50 dolarcık bir zararımız var ama hiç sıkıntı yok. Bunu da halledeceğiz. Şöyle sattık bunu.
Patlarız onu.
Katlarız. Bir katlayamayalım, ben bak evine acizi yolluyorum. Oo, ayıp mayıp bizde olmaz bacı, izle. Sana bir şey söyleyeyim mi bak, 37 dolarlık ama katlatan cinsten. Seni konuk aldım.
Bundan 5 tane. 5 tane açıyoruz.
185 dolar lan sen. Senin çapın ne?
Aç aç aç.
Mantar yani.
Vallahi çıkarım aç lan.
Mantar. Riskli hareketlerde bulunuyorsun. 185 dolar kaç para sen biliyor musun?
Ya sana koymaz oğlum aç.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Beni böyle tatmin ettin şu anda, açtım.
DJ İstanbul.
Kaybedersek koyar bu arada. Üzülürüm yani. Anneni sikeyim, bok çıktı lan. Katladık mı?
Bu arada o seninle alakalı. Sen gerek
Aa! Katlanmışız oğlum.
Katlamış mıyız? Aa ananı sikeyim.
Hem de kaç dolar biliyor musun? 50 dolar katlamışız. Oo.
Abi bak ben sana diye ben olmasam hiçbir şey yapamazsın sen.
Konuşma amına.
Hiçbir sikim diyecektin, kıvırdın galiba amına koyayım.
Benim sayem. <giggles> O zaman sen bunun şerefine bir şurada bak yine pembeli bir şey var.
Hayırdır lan? Oo diyorsun.
Morlu pembeli.
Şu mu?
Aynen onu bir aç.
Vay vay vay, pembe çekimim var diyorsun he?
Pembe severiz biliyor. Bak o eldiven
Nasıl yani? Mosmor perde. Pembe severiz he. Ya her şeyin pembe olması güzel bir şey hayatta yani, öyle söyleyeyim. Kaç tane açayım bundan?
sen bundan bir üç tane aç o zaman.
3 tane açtım. Amını sikim, yine 180 dolar verdik la. Dur dur dur, hadi bismillah.
Eldiven gelirse eldiven gelir.
Ne oldu? Yarram gibi şeyler geldi. Aa kötü değil lan, iyi neyse tamam. Evet başka ne istiyorsun?
Bir geriye git. Ben artık farklı renklerden.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 2 tane daha bundan açacağım. Hayır dur bekle, 2 tane daha açacağım bekle.
Ya oğlum.
Yo yo katlayacağız, ben güvendim şu anda.
DJ İstanbul.
<gasps> Siktir neyse.
Aa, katladın şu an. İn aşağı sen bakayım.
Oo mantar bak, bu fearless neyi biliyor musun sen?
Ben de tam onu diyecektim.
Fearless ne demek Türkçesi? Çabuk çevir.
Hiçbir fikrim yok ama <chuckles> sana güveniyorum. Çevir bakayım.
Ananı avradını sikeyim. Kimlerle ne çekiyoruz biz ya? Ya kızım sen kaç yaşındasın?
19.
Kızım 19 yaşındasın. 19 yıldır bu hayatı yaşıyorsun ve Fearless'ın Türkçesini bilmiyorsun.
Korkusuz demek. Evet biliyorum. Sen kimsin?
Ben konuşurken arkadan Google'dan baktın amına koyayım. Neyse 2 tane açtım.
DJ İstanbul.
Hadi bıçak gelsin.
Hadi lan.
Ya abi sen gereken manifesti sağlayamıyorsun.
Ey yarram gibi şey. Manifest ne la oğlum?
O manifesti aktarman lazım kasalara.
Manifest he, öyle mi?
Böyle aynen öyle o enerjiyi vermen lazım.
Enerjiyi mi vereyim?
Veremiyorsun.
Ben Dilan Polat mıyım enerjiyi vereyim?
Sen halledersin.
O zaman dur, ona güzel bir enerji vereyim.
Sen buna güzel bir enerji vermek için bak şurada bıçak var yeşilli kırmızılı onu aç.
145 dolar diyorsun. Bir tane açarım bundan, daha fazla açmam. Boşuna hiç konuşma.
Bir tane aç.
Hop açtım bile. Hadi.
Hiçbir sikimde yokmuş kasanın içinde. Keşke açmasaymış.
Verdim enerjiyi, ne oldu? Enerji götümüze girdi amına koyayım. Ya of.
Gereken enerjiyi asla sağlayamıyorsun. Bak bir ben deneyeyim. Ben deneyeyim yaparız.
Ben sana diyorum ki enerji enerji amına. Ben kasa savaşı açacağım. Sikimden aşağı Kasımpaşa izle. Savaş oluştur. Kasalara bak, yine sana seçtiriyorum. Değerimi bir ananı sikiyor. Bu kasa var ya, ne biliyor musun? Bu kasayı açıyorsun. Bitti. Bu kadar. <laughs> Açıyorsun.
O kasayı açınca bir daha açamıyorum bence.
Evet öyle bir şey var. Hangi kasalardan ekleyeyim?
O zaman sen buranın en pahalısı hangisiymiş? Bak baştakini al.
Tamam yeter, sen çok konuştun. Açtım ve... Ay tamam özür dilerim.
Çıkıyorum ben ya.
Vallahi şaka yaptım ya. Şaka yaptım. Katlarsak %1'i senin.
Allah razı olsun ama.
Ne demek? İzle, bot geldi hem de adam.
DJ İstanbul.
Ne oldu? İyi, tamam, sıkıntı yok.
Ya bota bile sikiliyorsun. Ya bu.
DJ İstanbul.
Oo!
Oo.
Botu aldım kucağıma sikiyorum bak. Senin bu açtıracağın iki kasayı sikeyim. Her türlü zarara soktu bizi amına koyayım. Neyse güzel kar, güzel kar. 1150 dolara tekrar çıktık. Neyden çıktı lan onlar? Ben dur onu bir daha açacağım.
Benim dediğim kasalardan çıktı işte.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Senin dediğin kasadan değil. 2 tane bundan ekledim. Hatta şov yapıyorum. 3 tane ekledim.
Dört tane.
Amına koyayım. 4 tane ekledim. Yeter bu kadar. Bokunu çıkartmayalım bazı şeylerin. Hadi bak bunu bak katlarsam sana yemin ederim. Bak yemin ediyorum. Sana zurna dürüm. Kur'an çarpsın.
Tamam anlaştık.
Hadi.
Ya sürekli aynı şey geliyor.
Ya ama bu şimdi en kötüsü. Bu iyi idare eder. Oo! Hadi.
Wow!
Ananı sikerim, bundan nasıl daha ucuz? Aa, pok rengi geldi. Kaybediyoruz.
Boku yedin. Vallahi yarrağı yedim.
Ananın amına koy.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Sen istedin o kasadan. Benim kasalarım daha uğurluydu.
Ya uyluydu.
Uğurluydu. Neydi amına koyayım doğrusunu?
<laughs> Ya onu bunu boş ver. Sana şuradan güzel bir kasa kombinasyonu çekiyorum şimdi. Diyeceksin ki sen makinasın. Bak ne biliyor musun? 300 KK kasa. Anladın mı? Bundan 5 tane açıyorsun, kazanıyorsun. Anasını sikeyim. Nereden nereye düştük ya?
Hadi.
Allah'ım. Allen. Allen gullen. Bak izle.
30 dolar harcadı amına koyayım, katlayacağız diyor. Sen ne kadar varoş bir insan oldun ya.
Anneni sikeyim, bunu da kaybettik. Mantar. Cenabet misin mantar?
Dur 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 dur. İzle izle amına koyayım. Bu neler yapacağız şimdi. Ananı galiba öldük.
Öldük mü?
Bu zamana kadar benim açtığım bütün kasalar katladı mı? Katladı abi. Sen gidiyorsun.
Bok katladı amına koyayım. Nereye katladı da bizim paramız nerede?
Katladı. Katladı abi. Sen kendi kendine kasa açtığın için şu an bu yollardayız.
Mantar. 3 saniye sayıyorum, sesten çık. 1 2 3. Aferin lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, battık ama sıkıntı yok. Ya kardeşim manifest manifest dedi amına koyayım, batırdı gitti.